Dünya devlerinden birisi DOSTOYEVSKY. Sevgili dostlar, DOSTOYEVSKY niye okunmalı? Birçok insan ciddi bir şekilde Dostoyevski'yi anlata anlata bitiremiyor. Gerçekten DOSTOYEVSKY insana ve insanlığa ne katmış ki bu kadar yeri doldurulamayacak bir insana dönüşmüş. DOSTOYEVSKY birçok insanın hayatına ciddi dokunuşlar yaptığı gibi benim hayatımda yeri doldurulamayacak izler bıraktığını hiç çekinmeden çok rahat size söyleyebilirim. Sevgili dostlar, DOSTOYEVSKY niye okumalıyız? Yıllardır DOSTOYEVSKY hayranı olarak birçok araştırmayı da izleyerek, gözleyerek, eserlerini defalarca okuyarak sizlerle birkaç önemli maddeyi paylaşmak istiyorum. DOSTOYEVSKY sorunları dibine kadar iner. Batılı düşünür Jordan'ın tabiriyle DOSTOYEVSKY bir sorunları dibine kadar iner, adeta bir cerrah gibi operasyon yapar. İkincisi, insan rasyonel değil, irrasyonel bir canlı olduğunu bilinciyle değil, bilinçaltıyla hareket ettiğini bize gösterir ve bize yaşatır. Üçüncüsü, DOSTOYEVSKY tıpkı Nietzsche gibi insanı yeniden kurar. 4. DOSTOYEVSKY insanı tıpkı Mevlana gibi kendi kendinden yeniden doğurur. 5. DOSTOYEVSKY tıpkı Sokrates gibi insanı dibine kadar kendi kendini sorgulayabilme cesaretini, bilincini verir. 6. DOSTOYEVSKY tıpkı Kant gibi insanı yeniden kendi kendinden inşa edebilmesini sağlar ve onu gösterir. DOSTOYEVSKY tıpkı Hegel gibi bir insanın içindeki insanlığı adeta deşifre eder.
8. Dostoyevski tıpkı Spinoza gibi insanın kendi kendisiyle karşılaşma cesaretini verir. Hayatın karşılaşmalardan ibaret olduğunu insana yaşatır. 9. Tıpkı Buda gibi insanın kendi kendinin farkına varması ve insanın aydınlanmasını sağlar. 10. Sonuncu, bunu uzatabildiğimiz kadar uzatabiliriz fakat 10. maddede duralım. Dostoyevski'nin en temel meselesi tıpkı Freud gibi insanın nasıl bir mekanizmaya sahip olduğunu ona gösterir, ona yaşatır. Sevgili dostlar, büyük üstadın dünya dev insanlarından birisinin okunmasının ve anlaşılmasının ana meselesi bizi bize gösteriyor. Bizim nasıl bir mekanizmaya sahip olduğumuzu bize açık ediyor. İnsanın görünen kısmının değil, görünmeyen kısmının deşifre edilmesi, görünmeyen kısmının anlaşılabilmesi, görülebilmesi, yaşanabilmesini bize sağlar. Adeta bizim elimizden tutarak bizim içimizde habersiz olduğumuz bir sürü duygunun, düşüncenin, bilinçaltının oluşumunun içinde bizi dolaştırır. İnsanın %99 bilinçaltıyla, %1 ancak bilinciyle çalışan bir canlı olduğunu bize deşifre eder. Sevgili dostlar, bir cep telefonu alıyor iken o cep telefonun işleyiş mekanizmasını anlamadığımız müddetçe o cep telefonu ya verimsiz kullanırız, ya bozarız, ya hiç kullanamayız. Peki insan olarak bizim mekanizmamız bir cep telefonundan daha mı basit?
Bilinçaltımızı bilmediğimiz müddetçe, bilincimizi bilmediğimiz müddetçe, bilinçaltımızın gücünü bilmediğimiz müddetçe nasıl yaratıcı ve mutlu olacağız? Sevgili dostlar, kendi bilinçaltımızın delhizlerine Büyük Üstad'ın rehberliğiyle inmek zorundayız. Ne ile yüklenmişiz? Doğduğumuz zeminlerde ne ile programlanmışız? O yüklenmiş olduğumuz programlar bizi mutlu ve verimli mi yapıyor? Bizi mutsuz ve verimsiz mi yapıyor? Yapılan birçok araştırmaya göre doğduğumuz zeminlerde %3'ümüz 5'imizin dışında kendi yeteneğinin filiz verebilecek zeminlere doğamadığımızı, %90-95 yeteneğimizle buluşamayacağımız zeminlerde doğduğumuz, büyüdüğümüz bilimsel gerçekler ve dünyadaki girdi ve çıktı önümüze koymakta. Sevgili dostlar, kendimizi tanımadan, kendi mekanizmamızı anlamadan, kendimize ve etrafımıza katkımızın olması neredeyse imkansız. Bir defa ilk birinci adımımız kendi mekanizmamız, kendi sistemimiz, kendi işleyişimiz. İnsan dediğimiz canlı nasıl karar alır, nasıl hareket eder, nasıl durur, nasıl yapar, nasıl yapamaz? Yapmasının altındaki, background'undaki altyapı nedir? Burada her zaman üzerine şiddetle durduğum Ahmet ve Mehmet isimlerini hep kullanıyorum. Ahmet ıslık çalarak, türkü söyleyerek milyar dolarları ve milyonları yönetebiliyor iken, Mehmet neden kendi kendini geçindirebilmek, kendi kendini idare edebilmekten aciz? Bu iki kişiyi, ortalama bir zekaya sahip olan bu iki insana baktığımızda birisi bu kadar muhteşem işler yapabiliyor iken berikisi bu kadar minnacık işleri yapamamasının altında yatan ana sebep nedir? Sevgili dostlar, bilinçaltımızın gücünü öğrenmediğimiz müddetçe, Bilinçaltımızın işleyişini öğrenmediğimiz müddetçe bunu kavrayamayız. 50 yaşıma kadar bilinç ve bilinçaltımın farkında değildim. Bilinçaltımız saniyede 40 milyon bit hızla hareket ediyor iken bilincimiz saniyede ancak 40 bitle hareket ediyor. Hangi işi yapıyor isek yapalım, o işi çok evvelinden, çok öncesinden bilinçaltımıza yüklemediğimiz müddetçe o işi saniyede 40 milyon bit hızla yapabilecek duruma gelmediğimiz müddetçe o işte kesinlikle iyi olamayız. Sevgili dostlar, burada da kritik nokta, ne yapmak istiyor isek o bilinçaltımıza istediğimiz şekilde o işin istenilen prosesine göre yüklenmiş mi, yüklenmemiş mi? Tıpkı araba kullanmak gibi. Biz araba kullanmayı bilinçaltımıza yüklemediğimiz müddetçe, hepimiz biliriz bunu, usta şoför olamayız. Acemi şoför olduğumuzda istediğimiz noktada, istediğimiz verimlilikte gidip gelemeyiz. Yaşam otobanı, hayat otobanı önümüze fırsatlar çıkarttığında bilinçaltımızda 40 milyon bit hızla fırsatlar önümüze geldiğinde gaza basamıyor isek, tehlikeler geldiği zaman tedbir alamıyor isek milisaniyeler içinde biz o işte iyi olamayız, o işte iyi değiliz. Sevgili dostlar, işte bütün mesele hangi işi en iyi yapmak istiyor isek onu bilinçaltımıza 10.000 saat, 10.000 saatle 5 senede, 7 senede, 10 senede idol gördüğümüz, o işte ilham alabileceğimiz birisinin ilhamıyla o prosesi beynimize yüklemek zorundayız. İlham alacağız, dibine kadar ilham alacağız. Kobe Bryant'ın tabiriyle Nobel ödülünde söylediği cümle, dibine kadar ilham alacağız, o prosesi hayatımıza uygulayacağız.
Sonra dibine kadar ilham olacağız. Önce ilham alacağız. Onu dibine kadar bilincimizle, enerjimizle, zamanımızla onu bilinçaltımıza yükleyeceğiz. Sonra da bir insan olarak, insani vazifemiz olarak o yüklenmiş olduğumuz iş her neyse onu bizden sonrakilere ilham edeceğiz. Sevgili dostlar. Sevgili dostlar, iyi ki varsınız. Bu hamur çok su götürür. Kaldığımız yere devam edeceğiz.